Bilyoner'de çifte şans dönemi. Bilyonere üye olana anında 30 TL, 500 TL'lik kupon yapana anında 50 TL değerinde bilyon puan hediye.
Sporda eğlencenin ilk adresi Milyoner.
Şu fotoğraftan sıyrılması lazım abi.
Lazım.
Derbiden sonra Abdülkerim Bardakçı ile Çağlar birbirini tebrik ediyor. Mert Hakan geliyor, Abdülkerim Bardakçı'yı itip orada böyle nöbet tutuyor. Ya hadi abi ya. Ya bunun Fenerbahçe'ye bir faydası yok.
Ya gereksiz tabii ya. Git soyunma odasına zaten. Yani bir şey yok.
Bunun bir Fenerbahçe'ye faydası yok. Bak ligde şampiyonun nasıl olacağı değil, olamayanların nerede kaybedeceği analiz edilir.
Git soyunma odasına git yani. Aynen.
Fenerbahçe ya da şampiyonluğu oynayan bir takım şampiyonluğu nasıl kazanacağı kadar nerede kaybedebileceğini de analiz etmesi lazım. Fenerbahçe buradaki bütün enerjisini saha dışına veriyor. Okey, saha dışındakiler, gömlek ceketliler buna versin. Buradaki problemi çözsün. Ama bu formalılara, kramponlulara sirayet ettiği anda sen haklı da olsan ve haksızlığa uğramadığın zamanlarda da kötü sonuç alırsın.
Abi şu an
Yani herhangi bir maçta da bunun
Oyuncunun şeyi kopuyor diyorsun yani.
ya bu takımın
Saha içi.
buraya bir duvar çekmen lazım.
bundan etkilendiğine dair veriniz ne? Onu anlamadım ki ben sizin. Yani Fenerbahçe şu anda bu bak sezonun ortaları olur dediğinizi anlarım.
Ben genel fotoğraftan konuşuyorum Fenerbahçe'de.
Şu anda Fenerbahçe takımı böyle çok hakemler bizi doğuruyor kafasında değil ki şu anki tavırlarıyla.
Hayır hayır. Genel zaten şeyden
Yani
Genel fotoğrafı çekelim.
bahsediyoruz yani.
şu anda
Bu sene bu sorunu yaşamaması lazım.
bu maç Galatasaray çok daha iyi hazırlanmış, çok daha motive olmuş. Okan Buruk iyi hazırlanmış. Fenerbahçe'de hem iyi hazırlanmamış, oyuncular da kötü performans göstermiş.
Aynen.
Bundan kaybedildi. Yani bunun Mert Hakan onu itti, bunu ittiğiyle açıklanacak bir şey değil abi. Bunlar sonuca göre konuşulan şeyler yani.
Abicim bu maçı konuştuk. Ben bundan sonrası için diyorum.
Ha.
Bundan sonraki Fenerbahçe sürecinin bu şekilde idare edilmesinin Fenerbahçe'ye daha faydalı olacağı. Benim görüşüm böyle. Şimdi genelde zaten son yıllarda da bir Fenerbahçe ölçerlilik çıktı ya. Hani bir Fenerbahçelilik standardı belirlendi. O standartta değilsen Fenerbahçeli olmadığın gibi Fenerbahçe düşmanısın, vatan millet düşmanısın hatta.
Düşmanısın.
Yani o standartta Fenerbahçeli olman lazım. Şimdi ben de diyorum ki Fenerbahçe bundan sonraki süreci haklı olduğu noktalardaki mücadelesini devam ettirmek suretiyle araya bir set çekip bunun saha içine minimum, saha içinden kastım maç değil, antrenman, oyuncu psikolojisi, saha dışındaki oyuncu minimum etkilenmesini sağlarsa
Samandıra ile kulüp binasını ayırması lazım diyorsun yani.
bence daha iyi ilerler. Yani bu haksızlığa uğradı sussun demek tabii ki değil ya da hakkını araması. Buradaki denge, yani şunu söylemesi lazım Fenerbahçe yöneticisinin. O iş bizde, siz rahat olun.
Ama futbolcu şunu düşünmemeli. Verdiğin örneklerdeki gibi yine olmaması lazım diyorum. Oldu bu yüzden oldu demiyorum. Olmaması lazım.
Hı hı.
Yine bize bir şey yapacakları futbolcu düşünmemeli. Futbolcu şunu düşünmeli. Bize bir şey yapamazlar. Bu böyle ilerlenirse ve Fenerbahçe medyası da öyle bir şey varsa, yönlendiriliyorsa eğer, benim tavsiyem böyle yönlendirilsin.
Hayır zaten Serkan şöyle bir şey var. Eğer sizin orada olmanıza rağmen yıllardır o hakem kararları sürekli böyle devam ediyorsa siz zaten başarılı değilsiniz demektir.
Aynen öyle. Yönetimin yani şu ben birinci
Yönetim olarak yani. Doğru mu?
Zaten dedim yani kötü sonuçlar oyuncu hoca, kötü ortam yönetim.
Sürekli hakemden şikayet, şikayet. O, tamam doğru. Doğru.
engelleyemiyorsunuz demektir.
Ama bunun önüne geçemiyorsunuz yani en nihayetinde.
Evet tabii orada
Ben sonuçta oraya da bakarım yani.
evet.
O zaman işte çekilin, engelleyeceğini iddia eden başka bir grup gelsin di. İş ama seçimde Fenerbahçe kadrosu yine aynı yönetimin yapabileceği.
Tabii.
Yani yönetim güçlendi biraz. Yani Ali Koç yönetimini güçlendirdi.
Kısa bir süreliğine. Yani şu anda güçlü değil yine.
Evet yine
Ben şöyle düşünüyorum. Ben Fenerbahçe birincisi şu Mourinho ile ilgili bir tartışmaları, hataları ben diyorum mesela İrfan'ı neden oynatmıyor anlamıyorum. Ama her hocanın, bakın her hocanın bir şeyleri oluyor. Yani İsmail Kartal bence çok başarılıydı. Bir ara Krunic diye şey yaptı. Odaklandı Krunic'e.
ya olur abi futbolcudan. Performans alamazsın.
Crespo mesela, Crespo kalsa, Crespo gitmese, Krunic gelmese belki daha da iyi olacaktı Fenerbahçe için. Avrupa'da en azından belki daha iyi olacaktı.
Abi her hoca tercih yapabilir.
Bir şeyi var.
Mourinho da şeyi beğenmiyor işte.
Ya takıntı da olabilir.
Crespo'yu beğenmiyordu mesela yani.
Takıntı da olabilir. Ama Fenerbahçe'de şu anda böyle Mourinho tartışılıyor. Ya Mourinho'nun ne dedi Mourinho röportajında HT Spor'a? 2 sene sonra söyleyebilirim başarılı olup olmadığını. Yani bu adam 2 sene...
Ama Fenerbahçe'nin bu sabrı var mı?
Abi bak şimdi o sabra çok güzel bir noktaya geldi. Sabır var mı, sabır var mı? Abi sabırsız oldukça da o süreç uzayacak. Yani evet sabırsızız.
Tabii.
Bu sene olmamız lazım. Yine Mourinho'yu gönderelim o zaman. Başka biri gelsin. Yine bak sabırsızlık oldukça o süreç uzayacak.
Ama Çağrı tamam ben sana hak veriyorum ama şimdi bir yandan da başkan da çıkıyor diyor ki öyle bir kadro kuracağım ki şampiyonluk sözü vermemize gerek kalmayacak.
Ben gerçekleri konuşuyorum. Ben Mourinho'ya sabırdan bahsediyorum.
Bu Mourinho'nun problemi değil işte.
Hayır ama hayır Mourinho'nun tabii ki değil. Ama insanların beklentisi
Evet.
İşte deme abi onu. Tam olarak az önce söyledim.
tabii bu Mourinho'luk değil.
Ya bunu deme.
Ama insanlar şunu bekliyor.
Ya bunu deme.
Sen bana sezon başı böyle dedin. Üzerine Mourinho'yu getirdin. O zaman ben bu sene kesin şampiyon olacağım.
Ya onu deme işte.
İşte bence kesin, ben diyorum ki
Şu anda beklenti tavan.
evet, o yüzden zaten Mourinho gelince dedi, o açıklamaya da çok kişi takılmış doğal olarak. Çünkü öyle bir kadro kuracağım ki şampiyonluk sözü vermeme gerek kalmayacak açıklaması. Ben zaten yönetimle ilgili bir şey demiyorum. Ben Mourinho'nun 2 sene bu yönetim olur, sezon sonu seçime gidilir. Ben ister bu yönetim kalsın, ister bu yönetim gitsin. Fenerbahçe'nin Mourinho'yla 2 seneyi tamamlaması lazım. Mourinho, bak ben de eleştiriyorum Mourinho'yu ama artık hoca değiştirerek bir yere varamıyorsun. Kesinlikle yani bunu kapatması lazım Fenerbahçe. Mourinho 2 sene burada. Bence daha uzun da kalması lazım. Ama 2 sene sözleşmesi var. 2 sene burada. Yani Mourinho üzerinden bir tartışma kesinlikle olmaması lazım. Burayı artık yani burayı unutması lazım. Kesin Mourinho, çünkü Mourinho'dan daha iyi bir hoca getiremeyeceksin. Yok.
Daha iyi performans veren çıkabilir. Ama onu da performanstan sonra onu da bilemediğin için tabii önden simülasyon yapamıyorsun ki.
Onu da bilemiyorsun ki.
O yüzden de daha iyi performans kimsenin garantisi yok.
Ama o
Uygun ortamı
Daha büyük bir isim bulamayacaksın.
bence bunu konuşmak için biraz erken.
sağlaman lazım.
Ne anlamda?
Biraz daha görmek lazım.
Mourinho bu sene ligden düşmesin, ben seneye Mourinho ile devam edeyim hadi. Öyle söyleyeyim bak. Ligden düşmesin.
Daha radikal bir cümle.
Hayır, bu kadar radikal olacaksın abi.
Daha iyi.
Gözünü birazcık kapatacaksın artık.
Aynı fikirdeyim. Böyle yani bir şey söyleyeceğim.
Her sene bu şey olmaz.
Bak burada bir tutarlılık olması lazım. İsmail Kartal geçen sene başarısız mıydı?
Değil.
Çok başarılıydı bence.
Değildi, başarılıydı.
Yani sadece şampiyon olamadı. Şimdi Fenerbahçe'yi yönetenler gözüyle bakıyorum. Bir, Fenerbahçe'yi gerçek şampiyon ilan etti yönetim.
Evet.
İki, Fenerbahçe'nin şampiyon olamamasının sebebini saha dışı etkenleri olarak... O zaman İsmail Kartal'ın ne suçu var abi?
%100 haklı bir soru. Buradaki bu sorunun cevabı da şu zaten. Mourinho geldiği için.
Tamam.
Mourinho gelmese İsmail Kartal bence devam edecekti.
Heh. Oradan devam edelim.
Burada da o zaman suçlu Aziz Bey.
Yok, orada Aziz Bey onu getirsin. Sen kendine %100 güveniyorsan
Mourinho'yu o
Ama Aziz
devam et İsmail Kartal'la.
piyasaya o sürdü.
Yıldırım'ın Mourinho ile olan sürecini hiç bilemeyiz.
Hayır, Aziz Bey dillendirdi ya Mourinho.
Bambaşka bir şey olabilirdi. Evet.
Ben Mourinho ile görüşüyorum diye.
Ya Mourinho bak 3
Ya tamam, o Mourinho der, sen İsmail Kartal'la kendine eğer eminsen kendi hocandan, söylemem bırakacağım.
Oradan çıktı manasında söylüyorum yani.
Sen dersin ki ben İsmail Kartal'la devam edeceğim dersin. O ayrı. Ama şu anda Mourinho dediğinde de kimse İsmail Kartal'la devam etsin demedi. Onu da kimse kandırmasın.
zaten 3.
Herkes Mourinho dedi.
madde Mourinho'yu getirebiliyorsan getirirsin abi. Mourinho'yu getiriyorsan da bu projenin arkasında duracaksın.
Yani.
Bu proje senin yine şampiyonluğuna da mal olsa bu projenin arkasında.
%100.
Çünkü o zaman abi Çağdaş Atan'ı getirseydin. İlhan Palut'u getirseydin. İsimleri sallıyorum işte ne bileyim.
Aynen. Doğru.
Nuri Şahin'i getirseydin.
Tabii Nuri Şahin bile.
Denerdi, olamadı mı gönderirdin.
Ben Fenerbahçe bu sene şampiyon olamazsa önümüzdeki seneyi Aziz Yıldırım Mourinho devam eder diye düşünüyorum.
Ben Mourinho devam etmeli.
Mourinho devam etsin, yönetim değişebilir.
<laughs> İşte öyle olabilecek.
Evet, yönetim değişebilir.
Belki de yönetimin değişmesi lazım.
Ya şöyle değişebilir baskıdan dolayı ama yönetimi artık, yani yönetimin bu açıklamayı demesi lazım ki biz bu sene şampiyon olamazsak hatta istifa ediyoruz değil. Bakın seçime girme hakkı da var bu arada insanların. Hani Ali Koç'un da tekrar seçime girme hakkı var. Ben olağanüstü seçime gidiyorum. Ben onu da yani adama sen git diyemezsin. Seçmeyin der yani. O zaman seçmeyin der.
Tabii ki canım, adamın demokratik hakkı yani.
Ha, bu arada
Tabii ki aday olup o isteyebilir yani. Orada da bir genel kurul var, üyeler var.
%100. Bu arada Ali Koç Mourinho'yu getirmeseydi muhtemelen Aziz Yıldırım da kazanacaktı seçimi. Ben böyle düşünüyorum.
Tabii canım.
Zaten o aradaki farkı görünce o biraz o göstergeydi yani.
Evet yani çok gösterdi yani.
Hani 2000 kişi bu tarafa kaysa buradan 2000 çık buraya 2000 ekle, zaten sonuç tamamen değişiyordu.
Yani.
O da Mourinho faktörü olabilir.
Bakalım artık. Şimdi Avrupa maçı var, hafta sonu maç var. Buralardan alınacak iyi sonuçlar havayı yumuşatır.
Peki bu derbi yenilgisi sezonun geri kalanını böyle bir şey sert etkiler mi?
Yok abi, 6. hafta daha. Ben o matematiğe katılmadığım için çok sert etkileyeceğini düşünmüyorum. Ha, sen şimdi hafta içi Avrupa'da kaybedersin. Döner Antalya'ya kaybedersin. Bu zaten derbiden bağımsız bir krizdir. Ama Tek başına yani Avrupa'da kazandın, hafta sonu kazandın. Derbi sonraki derbiye kadar bir şey geri planda kalır.
Milli takım arasının olması bir avantaj mı?
Bir de bay geçiyor Fenerbahçe galiba. Bir de bayı var.
Önümüzdeki hafta.
Evet.
Bu derbi sonraki derbiyi etkiler. Sonraki derbiye çıkarken dersin ki büyük ihtimalle yine kafa kafaya gideceksin. Diyeceksin ki işte ilk maçı keşke 3-1 kaybetmeseydik. Şimdi avantaj 1-0 bile kazansan yine avantaj Galatasaray'da oluyor.
Şimdi şöyle bir şey var. Bu hafta oynayacak Avrupa Lig.
Evet.
Sonra bay. Sonra zaten milli takım arası.
Bay sonra milli takıma. Yani bir ara var orada.
Yani orada bayağı da bir uzun ara verecek Fenerbahçe aslında. Yani bir hafta önceden
Kostić, Mostić gelebilir o ara.
Ama bu aralar Mourinho'nun hoşuna gitmiyor.
işte evet o Fenerbahçe için
Takımla beraber çalışamadığı için de şimdi
Evet. Bir de oyuncular maça çıkıyor.
olumlu mu olumsuz mu olur sizce? İyi mi olur? Kötü mü olur?
Vallahi orada
bay işine gelir. Bay haftası işine gelir Mourinho'nun.
evet ama milli maça gitmesi aslında oyuncuların maç yapmasından rahatsız oluyor Mourinho.
Yok takımla beraber çalışamıyorlar diye şey yapıyor ya. Bay haftasında Fenerbahçe antrenmanlarını sürdürecek.
Hayır, milli maçlarda oyuncuların maç yapması, geçen sefer onu söyledi.
Evet. Evet.
Oyuncularım ikişer tane maç yaptı dedi. O rahatsız ediyor Mourinho'nun. Dönüşte de çünkü iyi performans buna bağladı. Dönüşte de yine ona bağlar yani bir performans düşüklüğü olursa. Orada hani oyuncuların belki milli takımdan affını isteyenler olabilir. Sakatlık durumu olan olabilir. Çünkü var yani hafif sakatlığı olanlar. O zaman görmek lazım. Çok bu derbi ligin kalanını 6. haftadaki derbi mağlubiyeti ligin kalanını etkiliyorsa biz gene başka şeyler konuşmaya devam ederiz yani. Ya öyle abi.
Sence Çağrı?
Bu Galatasaray ligin daha lig başlamadan Beşiktaş'tan 5 yedi ya. Onları ben hep bunu söylemeye çalışıyorum. Yani bu adamları etkilemiyor da seni nasıl etkiliyor abi?
Hayır
Abi onlar 2 sene şampiyonluk var ama o büyük bir etken yani.
şimdi şöyle yorumlar var ya.
Şimdi Okan Buruk 2 sene şampiyon olmuş. Ben geçen seneki şampiyonlukla ilgili itirazlarımı söyledim. Adil bir lig olmadı. Yani sadece Trabzonspor Fenerbahçe maçında yaşananlar bile neyin ne olduğunu gösteriyor. Adil bir lig olmadı. Ama sonuçta kağıt üzerinde 2 sene üstte şampiyon olmuş mu adam? Ve buna rağmen tartışılmadı mı? 5-0'dan sonra Young Boys'e elenince Okan Buruk ciddi tartışılmadı. Ben şaşırdım.
Tabii.
Yani o kadar tartışılmaması lazım 2 senedir şampiyon olan bir hocanın. Yani o yüzden hani sen dedin ya 5 yiyorlar bir şey
Tartışıldı abi.
Nasıl tartışmasın abi?
oldu.
5 yiyorsun derbide.
Tabii sonra
Tamam hayır
Üzerine
Şampiyonlar Ligi'ne geldi.
dedi ama şimdi ben mi yanlış anladım?
en büyük sezon başı hayalin Şampiyonlar Ligi'ne giremiyorsun.
Serkan Galatasaray 5 yiyor da karışmıyor, tartışılmıyor demedim mi? Ben
Tartışıyor demedim. Etkilenmiyor dedim sezonu. Sonra çıkıp derbiyi kazanıyor.
senedir
Yani
Havası değişmiyor.
şampiyon.
şimdi tablo şu. Dediğin gibi sezon başı derbide 5 yemiş.
Young Boys'a
Young Boys gibi bir takıma
Bir utanç
elenmesi.
elenmiş.
yani 5-0 büyük utanç yani bir takımın taraftarı için.
Tabii. Evet, tarihi bir skor tabii.
Anadolu takımı için de geçerli. Hele ki derbide kaybeden büyük takım taraftarı için bir utançtır 5-0.
Evet.
Sonra Milyon, onlarca milyon euroluk bir hedef Şampiyonlar Ligi. Hem sportif hem mali olarak Avrupa'nın en değerli organizasyonu.
Evet.
Oradan eleniyorsun. Ama şu anda ligdeki tablo 6'da 6, 18 puan.
Bir de kendi iç şeyinde kara borsalar, yasa dışı bahisler, onlar varken derbide güle oynaya kazanıyor.
Tabii bir de onlar var yani.
Ben bu aradaki farkın irdelenmesi gerek.
Hayır tablo yani zaten sadece derbi değil Serkan.
Tabii.
Genel tablo 6'da 6. 6 maç 18 puan. Demek ki etkilenmemiş.
Bunun irdelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Hadi öteki maçlar hakemdi şuydu buydu da derbiyi kazandı adamlar.
Fenerbahçe 5 yese Beşiktaş'tan
Ya şu anki hal
evet, çok daha büyük kıyamet kopuyor Fenerbahçe'de.
Tabii Fenerbahçe'nin işte şeyi
Yani oyunda
abi 10 yıldır şampiyon olan takımın 5 yemesiyle ötekisi 1 mi yani?
çok çok sinirli tabii yani. Çok sinirli. Fenerbahçe'nin şekeri çok yüksek. O yüzden hani insan böyle şekeri yükselince hiç olmayacak şeylere de sinirlenir ya. Fenerbahçe o durumda şu anda. Orayı da anlamak lazım. Ben de diyorum ki yani biraz daha bu insülin işini, beslenme işini <laughs> yetkililer biraz daha iyi ayarlasın.
İşte o zaman
Fenerbahçe'nin şekeri yüksek. Fenerbahçe'ye bakan insanlar böyle evdekiler şekerpare koyuyor önüne. Baba koyma biraz daha yani hafif bir şeylerle biraz bir ayarlayalım. Sağlıklı ilerleyelim savunuyorum ben. Fenerbahçe'nin gündeminin yeniden organize edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
peki siz 96-2000 döneminde 2000-2001 sezonunu hatırlıyor musunuz? 96-2000 arası Galatasaray <clears throat> 4 sene üstte şampiyon olmuştu.
evet.
Ve tamam 10 senelik bir şampiyonluk hasreti yoktu ama 4 sene üstte hep rakibin olmuştu ve ondan da ötesi Galatasaray'ın çok övündüğü şey ne? UEFA Kupası değil mi?
UEFA
Hı hı.
Ve Süper Kupa.
Süper Kupası.
Hı hı.
Bu ikisini de almış durumdaydı. Yani o zamanlar için UEFA Kupası çok inanılmaz bir şeydi. Gerçekten büyük bir başarıydı. Yani Avrupa'dan bir Türk takımının kupayı alması, sonra bir de Süper Kupayı alması çok büyük bir başarıydı.
Tabii ki.
Ertesi sezon Fenerbahçe taraftarı hep destek tam destek diye sezona başlamıştı. Yani şimdi ya ne anlatıyorsun diyorlar. Bakın o kadar yani şimdikinden daha farklı bir şey değil de hatta uluslararası başarılar da ilk kez gelmiş. Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki fark fersah fersah açılmış.
Demek ki Fenerbahçe'yi yönetenler Fenerbahçe'nin ortamı daha iyiymiş o zaman.
Daha iyi. Taraftar yaptı.
Hayır bir şey söyleyeyim. Şu
Fenerbahçe'nin gündemi daha
Hep
anda da
iyiymiş demek ki.
destek, tam desteği yönetim yapmadı. Sen hatırlarsın. Taraftar yaptı onu.
hatırlıyorum tabii. Hayır tamam ama şu anda da öyle.
Ve en neydi? En mesela bir Fenerbahçe'nin sanırım Trabzon'da böyle bir kaybetti maçı. Çok da iyi oynamasına rağmen 3 puan geriye düştü. Galatasaray derbisi var. Havalimanı doldu taraftarlarla. Her dönüşte yenilse de yense de taraftar sahip çıktı takıma.
Ama bak Çağrı bu her sezon
Sana üzücü bir şey söyleyeyim mi Çağrı?
Öyle bir taraftar kalmadı.
zaten öyle başlar.
Üzücü bir şey, abi size üzücü bir şey söyleyeyim mi?
Her sezon öyle başlıyor.
Geleceği inşa edemeyeceği belli olan toplumlar nostalji sevdasına tutunur.
<laughs> Hayır, ben geçmişten örnek veriyorum. Nostalji sevdası değil bu.
Ben öyle bir uyarı yapayım yani.
Hayır şöyle. Her sezon
Hayır, senin dediğin o şöyle olur. Biz geçmişte çok büyük takım. Onu demiyorum ben. Geçmişte aynı süreçte taraftarın tepkisi yapıcı bir tepki koymuştu. Sahip çıkmıştı takıma. Şimdi en azından hocaya sahip çıkılmalı diyorum ben. Yönetim bazında demiyorum bu arada. Ali Koç yönetimi zaten Ali Koç'un 6 sene başarısızlık üzerine aday olması bile bence tartışmalıydı. Yani olmaması lazımdı aday.
Hani Ali, gerekirse Aziz Yıldırım tepkisiydi seçimi.
Ama o artık geçti.
Ama o sorun. Yani Fenerbahçe'de şu anda eleştirilen zaten benim gördüğüm de o yönetim. Ama bir yandan da Mourinho ile kesinlikle devam edilmeli. Fenerbahçe'nin en kritik nokta o. Mourinho'ya gelmemeli bu iş.
Ya çok normal Çağrı. Geçen sezon 6'da 6 ile başlamışsın. Bu sene 6'da 4 ile başlamışsın.
Abi çünkü hoca değiştirdi.
Hoca Mourinho. Hayır, beklentiler yüksek. Oyun olarak daha geridesin. Keyif veren oyundan bahsediyorum bu arada. Hani teknik taktik olarak belki daha öndesindir. Bir şey diyemem. Ama tribünden sahayı izleyen taraftar geçen sene ilk 6 hafta mutlaka daha çok keyif almıştır. Yanlış mı düşünüyorum?
Kesinlikle doğru.
Dolayısıyla insanlar, çünkü insan mesela biraz önce işte kim söyledi?
Çünkü bu adam o oyunu oynatmıyor.
Rıdvan söyledi. Maçtaydı o basın tribününde.
Hı hı.
Dedi ki hani bir coşku eksikliği vardı tribünde dedi. Ben de dedim ki tamamen sahayla alakalı. Saha sana parayla da alakalı ama
Parayla da alakalı. Çok pahalı artık tribüne gitmek.
Bence de parayla alakalı.
hayır bence değil. Bir kısmı.
Peki o zaman yine bir eski bir örnek vereyim de sana.
Belki hayır, belki alt katlar işte VIP bölümler falan olabilir.
<laughs>
Bahsettiği yer mesela ama basın tribünün sağa solu, Fenerium tribünün üstü, sağ sol bloklar. Orada genelde bağıran seyirci olur üst bloklarda. 2-0 olunca
Yani 2-0 biraz demoralize eder.
onu diyorum. Hayır ben yanlış demiyorum.
Hı hı.
Öyle, yani maçın başında coşku vardı. O coşkunun düşmesinin nedeni tamamen saha. Düşer yani. Sen kendi sahanda 2-0 geriye düşersen insanların morali bozulur tribünde.
Peki o dönem, az önce verdiğim dönemde 4 yıl Galatasaray şampiyon olmuştu.
Ne oluyor olur.
3-0 4-3'lük Antep maçındaki taraftar nasıldı?
O da sahayla alakalı. İkinci yarıya çıkarken ben maçtaydım.
Tamam.
İkinci yarıya çıkarken müthiş bir destek vardı.
3-0 yenikti takım.
3-0 ama dördüncü yesen öyle olmazdı. Sen atmaya başlayınca 3-1, 3-2 olunca insanlar tamamen yukarı doğru gitti tabii ki.
Herhalde olmaz da 3-0 3-0 ama 3-1 bir şey söyleyeceğim. 3-1 çok geç geldi abi. 60 küsürde geldi gol.
Tamam fark etmez abi.
Yani
Yesen dördüncüyü ama mesela orada var Fatih Tekke'ydi sanıyorum. Fatih Tekke'nin Antep'teydi Fatih herhalde.
hı hı.
Bir tane bir pozisyonu var.
İlk evet.
Atsa 4 olsa mesela
Tabii ondan sonra bir şey dönmez zaten ondan sonra. O biter.
işte tamamen sahadaki reaksiyonla alakalı.
Ama 3 ama hayır ama normalde şu anda 3-0 ilk yarıyı kapatsan ikinci yarı öyle bir coşkuyla falan kalkmaz ayağa taraftar.
Takımın verdiği reaksiyonla alakalı.
Şu anki taraftar profili.
Tamam tabii ki çünkü yani bir değişim olduğu kesin.
Değişti artık. Kesin.
Bir değişim var ama sadece Fenerbahçe değil ki Galatasaray'da da var, Beşiktaş'ta da var. Hatırla Beşiktaş'ın eski İnönü Stadı'nın kapalı tribününü.
Tabii tabii orası öyle.
Şimdi, bir de şimdi bak yani.
Evet doğru.
Tamamen o statlar modernleşince, işte bilet fiyatları yükselince vesaire o değişimin olması çok doğal yani normal.
O doğru, o var.
Onu diyorum işte yani tamamen oyuna bakıyor. Dolayısıyla o oyunda onu memnun etmiyor.
Aynen. Bakalım.
O zaman İsmail Kartal'ı göndermeyecektin geçen seneki oyun o kadar iyiyse. Onu diyecektim. Peki bu taraftarın demeyeyim. Sosyal medyadaki bir önemli bir kısım, hatta birçok yorumcu sezon boyu İsmail Kartal'ı kaç kere övdüler? Kaç kere övdüler? Övülmedi abi. Ne deniyordu laf? Laf neydi?
Ben bu arada İsmail Kartal'ı göndermemeliydi de demiyorum.
Yok yok ben de demiyorum.
Ben diyorum ki geçen oyun şu
Ben Mourinho geldiği için gitmesine tamam anladım.
anki oyun keyif olarak, tempo olarak Geçen sezonun altında bence. Altında olduğu için de insanların hayal kırıklığına uğraması, moralinin bozulması normal diyorum ben.
Ben de diyorum ki İsmail Kartal geçen sene bu takımın başındayken, ben bu arada İsmail Kartal kalmalıydı. Yani Mourinho geldiği için gitmesini anlayabiliyorum. Ama İsmail Kartal bu takım başında kaldığı dönemde bu takım zaten oynar. Hocaya gerek yok. Hoca kim olsa bu takım oynar. Yorumcular bile İsmail Kartal'ı övmedi ya. Aylarca övmediler. Hiç övmediler ya. Hiç övmediler. Hiç doğru düzgün ben İsmail Kartal'ın bu takıma dokunuşu vardır, şunu vardır diyen kaç kişi var? Ha belki de çok da yoktur. Belki de şudur. Belki de bırakmaktır. Belki de İsmail Kartal tipi bir hoca bu oyuncularla daha iyi bir şey kurdu. Yani o zaman da sosyal medya üzerinden gidersek o zaman İsmail Kartal değil yani daha iyi bir hoca bulmalı falan deniyordu yani. O yüzden ben sosyal medya üzerinden çok da sağlıklı bir bakış açısı geliştirilebileceğini düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin de Mourinho'yla devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi bu sene ne olursa olsun seneye de Mourinho'yla seneye de tamamlanmalı sezon. Öyle diyorum yani. Bu sene tamamlanmalı. Seneye de başlayıp tamamlanmalı. Daha iyi bir hoca bulamazsın. Daha iyi bir hoca yok.
Serkan, ekleyeceğim bir şey.
Yok, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum Serkan, Çağrı. O zaman önümüzdeki hafta Fenerbahçe Antalyaspor'a konuk olacak. Antalyaspor maçından haftaya pazartesi burası Kadıköy'de tekrar görüşmek üzere.